Merhaba arkadaşlar, Program kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben Cemal.
Ve bugün arkadaşlar Mini Dust 2'de vs atıyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kral.
Agalar bugün siz ikiniz ben tek cüce vs atıyoruz. Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel ama sen buna videodan önce bir şaka yapmış.
Beğendim.
Amına.
Ne yapmıştım reis tam olarak? Hangi şaka? Bir hatırlat izleyicilere ya.
Oğlum. Tamam cüce değil başka bir şey diyordum ben şimdi söylemeyeyim.
Ne demişim reis, sen söyle.
Oğlum Cantu abimle beni ters mi düşüreceğim? Bu mu hedef yani?
Aa, Unlost VS'si demiştik arkadaşlar. Unlost VS'si reis ama haksız mıyız?
<laughs> Hedef mi?
Peki niye almam hocam?
Orospu lan sustun sustun.
Çıkardım konuş reis.
<laughs>
<laughs>
Bu Hamza sustu sustu ben bir şey diyeceğim ya. Konuşusu tuttu bir de.
Aynen öyle. Gel.
Yok abi bir yere gitmeye utanıyoruz ya. Aga mafya.
Maç yeni başladı. Bu adamın 50 canı kaldı.
Hedef ben miyim lan? Ananı sikmeyeyim lan.
Beyler sakin olun ve beni yenmeye çalışın. Şu an siz ikiniz takım arkadaşısınız. Kavga etmeyin. Beni yenin.
Ya biz birbirimizi yesek bile tamam mı? Hadi yemeyiz de Anadolu çocuğu ne yapacaktık?
Oğlum bomba kurmak ne lan? Kardeşim amına koyayım, zaten long'tan gelene kadar 3 gün geçiyor ya.
Ne yapalım dostum? Biz de böyleyiz.
Amına koyayım, can gitti, 66 canım kaldı ya.
Mete abinin de 44 lan.
Sen peki kanka neyine güvenerek bize meydan okudun?
Kanka ne bileyim, bunlar dedim enayiye benziyor. Biraz tipinize göre de yargıladım.
Geldi geldi geldi.
Oğlum görünmüyor piç.
Ön yargı mevcut yani.
Easy.
Kanka görünmüyor.
Yat yere.
Sizin amınıza koymayan bu konunun ırzına geçsinler. Hadi bak.
Ben sana bir info veriyorum.
Ver.
Long'a gidiyoruz.
Longa mı? Evet aynen.
Ama yanlış info vermeyin kanka. Harbi delikanlı gibi.
Hayır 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 hayır. Biz zaten seni yeneceğimiz için veriyoruz ya, vaat
Hayır hayır.
Tamam ver.
etmiyoruz yani.
Hadi bakalım.
Vaat etmiyorum.
Ben de long'un en üstündeyim kanka.
Peki kanka sen bu
O ne demek?
<laughs>
videoyu çektin, iyi güzel attın. GameX'te tam standta dururken Unlost geldi, zıpladı, kafayı koydu.
Ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok. Amına ke diye bağıracağım o sıra.
<laughs>
<laughs> Tam neredesiniz oğlum biz?
<laughs> Kanka hadi çıksanıza. Long'dayım ben.
Tamam.
Yalan yalan burada. Burada. Ah!
Ya bir nerede lan itin? İtini çağır.
Bir de
<laughs> Aha gördüm. Oğlum eğilerek giderse göremem.
Ben B'ye gidiyorum.
lan görüyor görüyor kafanı.
Görmüyor görmüyor. Ama ben onunkini görüyorum.
Lan kaç kaç. Bomba sende kur ne olur ya. Heh.
Tamam bir o zaman şey şarkısını söyle Hamza.
Bomba kurdum bile.
Aga mafya.
Aga ninja.
O gelene kadar ben zaten çözerim bu bombayı. Ben niye çözüyorum ama?
Amına koyayım, bomba falan da küçük kanka.
<laughs> Gördüm enayi.
Ha.
Oğlum bu enayi tam.
Sen enayiyi gördün de enayi seni görmedi mi? He? Öl!
Aldın.
Kanka imkansız. Bak bu ya bizi yenmesi imkansız, öyle diyeyim kısacası.
Lan çözüyor.
Aha çözüyor.
Çözüyor.
Ne?
He çözüyor diyor bir de kanka.
<laughs> Dayıko ne oldu, ağlıyor musun? Zıpla bakayım. <laughs> Ya akıl oyunları yapacağım oğlum size.
Gel gel benle abi bak benle oyna gözünü seveyim.
Yerinizi söyleyin giderken, korkmayın, hadi bakayım.
A'ya gidiyoruz gel.
Sizin yalanınızı sikeyim,
Longa.
Gel.
İmkanı yok ağa gitsinler.
Sen gel A'ya.
Kanka yalan konuştuğunuz o kadar belli ki şu an.
Adam
Tamam git B'ye git o zaman kardeşim hadi.
Ben B'deyim şu an zaten.
Ben B'ye. Tamam bye.
Tamam git hadi. Ama B'ye gitmezsen senden büyük şerefsiz var mıdır yok mudur?
Evet.
Kanka B yani yakınım. B tarafları.
Ben A'dayım. Biz A'dayız. Long'a şu an giriyoruz.
Girdik. Çift kapıdayız.
Long'dayız.
Kanka ben de şu an long'dayım, göremiyorum sizi. Yalan konuştuğum buradan belli.
Ya siktir yalanını ya.
Ay ulan.
<laughs> Harbi long'dayım, göremiyorum bak.
Hadi be abi. Hadi be abim orada.
Sen gelene kadar.
Oğlum arkamda mısınız?
Oo.
Doğru söyleyin lan.
Kur Hamza, kur Hamza, kur. Burada piç burada. Asıl piç bu. Hamza bir şeyler yapman lazım.
Tamam sakin ol. Flash atıyorum. Bu giremez bile, giremez.
Tamam. Flash yedi o salak.
Bak giremez.
Neredesiniz oğlum, siz A'da değil misiniz?
B'deyiz.
Ya bir de A'da değil
İnanınızı.
Aa!
misiniz demiyor mu ya?
Oğlum çok küçük bok.
Bas bas arkadan bas.
Yat!
Hamza senin var mı bir rahatsızlığın kardeşim benim?
Kanka. Senin yüzünden.
Yatacaksınız oğlum.
Sen niye beklemiyorsun?
Yatacaksınız ikiniz de.
Bir derdin sıkıntı mı var bana anlatmadın?
Sen niye beklemiyorsun dostum?
Neyi beklemiyorum oğlum, adam bana bakıyor.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya.
Adam orada bana dönmüş ben buğra Aras diye bakış atıyor.
<laughs>
Sen o adamı vuramıyorsun. Ya bundan sonra komutan benim.
Ya neredesiniz? Bak info da vermiyorlar lan, ben veriyordum lan size.
B'deyiz da B'de.
Hehe, B'desin kanka.
Harbi B'de.
Size inanır mıyım ben bok herif.
B'ye yürüyor.
O ne demek la boker.
Bok herif falan siz hayırdır kardeş?
Kanka harbi infonuzu verin.
Tamam. Long'a girdik.
Ya yalanınızı sikeyim ben kanka ya.
Tamam B'deyiz. Üst tünel üst tünel.
Alt tünele girdik şimdi de.
Lan neredesiniz?
<laughs> Avrasya.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Gerisi ananın amı ke. Hamza o adamı aldın aldın.
Ya dostum
Ama çıkıyor rampa.
Neredesin?
Ama gel gel. Senin
kanka sen niye ölüyorsun ya?
Oğlum söylüyorum bir de burada diyorum bu adam. Sen bu
Adam infomu veriyor, yine sikiyorum ya.
şu adamın diline düşürdün bizi. Allah belanı versin senin.
Ben seninle konuşmama kararı aldım.
Düşeceksiniz. Ben uyardım. Ben tehdit ettim sizi. Video öncesi tehdit ettim. Videodan 2 hafta önce tehdit ettim.
O
<laughs>
Bak ben B'ye
ne demek?
Çok tehdit ettim.
gidiyorum. Ben B'ye gidiyorum. Bu adam A'ya gidiyor.
<laughs> Kanka harbi yalan konuşuyorsun sen şu an.
Haberin olsun.
Kanka siz nasıl insanlarsınız ya? Verseniz infonuzu, göremiyorum zaten.
Oğlum B'ye gidiyoruz işte.
Kanka yalan ama daha demin de B'ye giderken short çıktınız.
B'ye gidiyoruz.
Kanka B'de kimse yok. Bak yalan konuşuyorsunuz.
Ben varım kardeşim. Sen de var mısın?
Siz yalancısınız. Sahtekarlar.
Araba arkası, araba arkası, araba önü.
Amına koydum seni. Aa!
Öldü.
Oğlum biri midden geliyor, diğeri. Bunlara bak chat.
Biz sana söyledik ama B'deyiz dedik.
Bir operasyon var bu gece dedik mi biz sana?
Aynen. Tamam böyle oynamaya devam edin.
Dedik.
Ben de sizinle oynayacağım. Ettim amına.
Oğlum niye herkese yazıyorsun?
Ne?
Helal kardeşime bomba al akur ananı sikmeyeyim.
<laughs> Ananı? Oğlum!
<laughs>
Ondan öncekini gördü mü bu peki? O...
Gördü de yani görmedi yani.
Hayır diğeri takıma... O...
Değil o da herkese.
Neyi?
Bir tane daha yazdı da görmedi.
Bombayı versene anasını siktiğim. Aa, onu görmemiştim.
<laughs>
O middeki biraz daha koşarsan kafana her an yersin. Amına soktum. Aa!
Yat!
Vuramadım lan. Oğlum silah vurmuyor.
Yat! Yat yat. Aynen vurmuyor. Benimki niye vuruyor dostum?
Kanka senin anan var mı?
Var var.
Anayın amına koy.
Kanka sizinle daha oynamıyorum.
Ah be herkese yazdım. Tüh pardon kanka.
Bombayı versene.
Oğlum.
<laughs>
Yani sen benim bunu komik ol, pik milik yapmak için mi yaptığımı düşünüyorsun?
Evet. Evet. Net. Eminim.
Net net, pet pet.
Şipet pet.
O nasıl bomba?
Ben senin annene küfür etmeyeceğim. Beni istediğin kadar zorlayabilirsin. Çünkü sen iyi bir insansın.
Kanka infonu ver. Nereden vuruyor?
Gördüm gördüm.
Nereden vurdum ben görmedim bu arada. Netim.
Göremezsin çünkü ki. Göster lan kendini.
Kanka göremiyorum şu anda.
Long'da kal.
Tamam.
Öleceksiniz çocuk. Aa!
Yat!
Easy ha.
Kanka piçi
Yat an.
Bu kadar basit.
göremiyor ki. O kadar küçükler ki yani.
Bu kadar basit o.
Piçtir, eti yok. 4-4 yaptım mı yaptım. Yenmiş sayılır mıyım? Sayılırım.
O ne demek kanka?
Öyle bir şey yok abi.
O ne demek?
<laughs> Hatta sizin vurduğunuz yerlerin hepsini kesiyorum beyler.
Neredesin Buğra abi? Yerini söyle, yerini söyleyelim.
Sorun olur mu?
<laughs> Sen neredesin? Yerini söyle, yerini biz söyleyelim.
<laughs> Kanka middeyim.
Aynen.
Harbi middeyim.
Kesin. Aynen aynen. Hı hı.
Değilsem de ne olayım?
Agapo.
Yok.
O zaman değil. Yat kanki.
Orospu AP almış bir de aciz. Diğer aciz de long'dan geliyor. Oğlum ikili de oynamıyorlar. Kanka işte ben bunu başarmak istedim arkadaşlar.
Yat aşağı diyoruz. Bebek yat aşağı. Bebek yat aşağı.
İkiniz de tryhard oynuyorsunuz ve farklı yerlerden geliyorsunuz. Kazandım ben.
Abi tamam biz o
Cüzdanlarınıza bakma şansım var mı?
konuşamıyorum abi, bu nasıl bir sıcak ya?
Kanka 55 derece.
Lan beyin kanaması geçiriyorum. Arkadaşlar sizin yaşadığınız şehirde kaç derece?
<laughs> Yorumlara bir yazın abi.
Yorumlara yazar mısın?
<laughs> Geldi.
Aa!
O salak öldü. 3, 2, 1. Goodbye motherfucker.
Yat kankim. Kankam yatman lazım ama yere.
Kanka.
Ne yapacağız biz?
Sizi domaltacağım.
Al al avuk var, avuk var.
Hamza harbi büyük taşşandı Hamza şu an ha.
Bir tava bas, tava bas ama.
Abi kolay yani.
Hadi sen, hadi helal olsun ama sana, tamam bak.
Hamza madara etti.
Helal de bu taptaki yavşak kim? <laughs> Bir kill almış.
<laughs>
Bu sefer B'deyiz. Harbi diyorum.
Kanka ya yapmayın işte. Long niye gelmediniz? Götünüz mü yemedi?
Long geliyoruz tamam.
Bu sefer B.
He, götleliğiniz mi yemedi le?
Ama
<laughs>
Long'a dönüyoruz.
bekle biraz.
Mid'den long'a döndük.
Ya kesin döndünüz kanka, kesin.
Mid'den long'a dönen Mertcan Bahar tatlılığı dediler hatta. Sürpriz.
Hop şöyle bir smokelayalım.
Haydi.
Rahat geçelim şurayı ya.
O salak orada.
Nerede? Yukarıda mı? He.
Evet evet evet.
Tamam.
Orada bomba falan atıyor. Bir şeyler peşinde bu. <laughs> Bir şey yapıyor. Ama bu bir şeyler peşinde. Ama tam üstünde, tam üstünde.
Kanka niye info veriyor bu piçko?
Evet. Tam bak dur, aç skobunu, aç skobunu. Lan! Bak ben söyleyeceğim.
Gerek yok, dur.
Aç skobunu, aç skobunu. Tamam. Sağ, sağ. Oğlum.
Dur abi bak heyecan. Heyecan yapma dur bak.
Oğlum. Oğlum sol, sol. Ha sağ. Koli, koli.
Orospu! Niye info mu veriyorsun lan?
Helal.
Erkek misin lan sen? İple.
<laughs>
<laughs> Kanka sen benim niye infomu veriyorsun adamla bir vs atalım?
Oğlum adam cinnet geçiriyor lan.
Kendi ölüyor.
Ben neyin primini yapacağım le?
Hadi be.
Kendi ölüyor kanka. B'ye geliyorum kanka.
B'de.
Gelmezsen alırım canını.
Hiç kimse yapamaz.
Neredesin sen?
Ananı sikeyim.
Abi oradan değil.
B'ye bomba atamam.
Nerede bu adam? Nerede? Nerede abi? Ben niye bu? Göremeden ölüyor ki direkt bu ya. Bir görsem ağzını sıçacağım da.
Kanka hiçbir şey yapacak bir adam değilsiniz siz bana.
<chuckles>
Neredesin Buka?
Kanka siz harbi ağır şerefsizsiniz bak, ciddiyim bu arada.
Ben uzay vuruşu atacağım şimdi.
Hani bu kanıtlanmış.
Uzay vuruşu.
Uzay vuruşu.
Tamam bana uzay vuruşu at gel.
Geliyor. Long'da mısın? Neredesin?
Abi B dediniz, gelmediniz B'ye kanka. Siz ne? Aha. Dur vurma gel. Gel şimdi gel. Gel bok gel. Göster bok. Ah körüm.
O ne demek oğlum? Niye hakaret ediyorsun sen insanlara ya?
Kanka hayırdır ya?
Kanka hak ediyor ama yalan yanlış infolardan dolayı.
Hakaret de var.
Neredesiniz ki? Ben sizi arıyorum. Map map.
B'deyiz.
B'de misiniz?
Ananı sikeyim.
Adamı göremeden ölüyor.
Kanka ben yendim sayarım.
Adamı göremiyorum.
Ben taba basarım.
Easy.
Yendiğimi kabul
Kolay.
Easy game.
Aa taba bas. Skora bak. Bitmiştir.
O ne demek kanka?
22 skorla öndeyim. Kanka taba bak.
O ne demek?
Öyle demek. Kanka zaten o ne demek dostum?
8 kill, 7 kill, 1 kill. Topla 8 kill berabere.
Ya amına koyayım, averaja da gidelim biz.
Ama ben tek başım olduğum için ne yapıyorum? Kazanıyorum.
Dayını sikiyorum.
<laughs>